Assassin's Creed'in yeni oyunu Assassin's Creed Mirage duyuruldu. Oyun eski köklerine geri dönecek gibi duruyor ve Assassin's Creed Mirage'in aslında duyuruş hikayesi biraz garip ve ilginç de diyebiliriz. Çünkü birkaç gündür Assassin's Creed Mirage ile alakalı çok büyük sızıntılar geliyordu. Oyunun DLC sızdı arkadaşlar, oyun sızmadan önce. Bu dikkat edilmesi gereken bir içerik. Aynı zamanda bir yıldan beri de yeni bir oyunun geleceğini, Basim üzerine yoğunlaşacağını, hatta ilk önce bu oyun tasarlanırken de Valhalla'nın bir DLC'si olacağını düşünülmüş ama sonrasında farklı bir yapıya doğru evrilmiş. Tabii ki de eski Assassin's Creed sevenler için güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Çünkü Assassin's Creed Mirage ile birlikte eski Assassin's Creed mantığına biraz geri dönüş yapılıyor bu noktada. İşte RPG elementi, yani rol yapma elementleri biraz daha kaldırılıyor bu oyun içerisinde. Eski Assassin's Creed oyunlarına nasıl içerikler vardı? Biraz daha gizlilik ön plandaydı. Bu oyunda da Assassin's Creed Mirage'de bunları görebileceğimizi söyleyeyim. Şimdi elimde onunla alakalı detaylar var. Onları vereyim. Oyunumuz ilk önce 10 Eylül'de Ubisoft Forward etkinliğinde duyurulacak. Büyük ihtimalle oyun içerisinde bir gameplay geleceğini ben düşünüyorum. Daha resmi bir şekilde oyunu görebileceğiz. Oyunun çıkış zamanı 2023'ün Mayıs'ın sonları, belki Haziran'ın başı olabileceği bu konuda düşünülüyor. Kendisi bir ara oyun bu arada. Yani uzun bir şekilde 30-40 saatlik bir oyun beklemeyin. Tahminim bu noktada 15-20 saatlik bir ara oyun olacağını, aynı zamanda DLC'ler de dahil olursa belki de hikayeyle birlikte DLC'ler de 25-30 saate yakın bir şey olabilir. Belki de bunu uzun uzun oynayacaklar için söylüyorum. Şimdi oyunumuzun zamanı da belli. 860 ve 870 yılları arasında oyun Bağdat'ta geçecek ve o zamanlar içerisinde anarşi dönemi denen bir şey var. Ve halefiler o zaman içerisinde 4 tane halifenin öldürüldüğü söyleniyor. Bu da Assassin's Creed için güzel bir hikaye olacak. Çünkü Assassin's Creed genel olarak hikayesini biraz daha gerçek tarihe dayandırıyor. Bu noktada kendisi değişiklikler yapıyor ama tabi arada bazı basic noktaları oradan alıyor. Ve oyun demiştik Basim ile alakalı olacak. Aynı zamanda Basim'in Loki olduğunu biliyoruz. Basim'in Loki tarafından ele geçirmeden önceki halini ele alacak. Belki de bu oyunda Basim'in nasıl Loki olduğunu tamamen de görebiliriz. RPG elementlerinin azaltıldığını söylemiştim. Eski kartal görüşü oyuna geri döndü. Assassin's Creed Revelation'da da olduğu gibi işte benzer içerikler oyunda olacak. Suikastçı elementleri bu konuda arttırıldı ve modern günümüz içerikleri de oyun içerisinde büyük bir yer tutacağını söylemişler. Bu noktada haritada orta boyutta olacak. Oyun içerisinde iki tane şehir olacağını, bir tane büyük bir çöl olacağını, haritanın da bu kadar büyüklükte olacağını söylenen var. Tabii ki de ne kadar olacak bilemiyorum ama orta büyüklükte derken benim aklımda böyle Origins'in %30'u belki de %40'ı civarı bir harita aklımda o kadar bir yer edindi. Ama şöyle bir detay daha varmış. Şehirlerin içerisi zengin olacakmış bayağı ve DLC'ler sayesinde farklı içerikler, farklı mitler de bu konuda öğrenebilecekmişiz. Ben bunu sevdim çünkü Assassin's Creed seven birisi olarak ya eski oyunları tabii ki de sevmiyorum ama biraz daha arada sırada böyle değişim şart. Yani 5 yıldır 6 yıldır neredeyse RPG elementlerine sahip oyunlar üzerinde biraz zamanımızı harcıyoruz. Belki de bu yeni Mirage'de biraz bizim gazımızı alır. İşte RPG elementleri hakkında biraz daha işte bunu seviyorduk, bunu sevmiyorduk der dedirttir bize. Ondan sonra da farklı bir yola doğru evriliriz diye düşünüyorum. Assassin's Creed'in 2024 yılına gelecek oyunu aslında serinin en büyük oyunlarından bir tanesi olacak. Gözümüz 2024 yılında gelecek oyunda olması gerekiyor. Bu oyunun Season Pass'i olacak ve bir iki tane DLC'si olacak. Bir tane DLC'nin bilgisini biliyoruz. DLC İstanbul'da geçebileceği söyleniyor. Sigurd'la Basim'in nasıl tanıştığını İstanbul'a geçen DLC içerisinde öğrenebilecekmişiz. Biliyorsunuz Sigurd da İstanbul'da tanışmıştı. Ve son olarak ise Assassin's Creed bir remake yapılıyor olabilir. Bunu da yine Ubisoft Forward'da 10 Eylül'de öğreneceğiz. Part 2. God of War Ragnarok. God of War Ragnarok içerisinden yeni bir görsel geldi. Aynı zamanda birkaç saniyelikte videolar gelmiş oldu. Baktık şimdi ne öğrendik, neler gördük. Şimdi God of War Ragnarok'un Kasım ayında çıkacağını doğrulamış olursak God of War Ragnarok içerisinde eski oyunlardan yeni elementler göreceğimizi söyleyebiliriz ama oyun içerisinde yeni içerikler de var. Mesela Leviathan baltası artık sadece buz üzerine yoğunlaşıyor. Keza Blade of Chaos ateş konusunda biraz daha elementler konusunda evrilmişler. Şimdi bu dedik işte buz oluyor, diğersi ateş oluyor. Atreus'un da gelişini aynı zamanda söyleyelim ve oyunun biraz daha mobil olduğunu, biraz daha uçup kaçabileceğiniz bir oyun olacağını söylemekte fayda var. Aynı zamanda yeni oyun olduğu için yeni yeteneklerdir, işte detaylı düşmanlardır. Çok fazla detaylı grafiklerde yeni nesil konsollara çıkacağı için de bu oyun aynı zamanda söyleyelim bunu olacağını söylemekte fayda var. Oyun hakkında bilgiler speküle edilen bir Sony Showcase'i var. Bu hafta içerisinde haftaya duyurulması planlanıyor. Orada daha fazla bilgi öğrenebileceğimiz konuşuluyor. Şu anki elimizde olan bilgilerde bu 2018'deki oyunun biraz daha cilalanmış halini göreceğiz gibi geliyor bana. Umarım hikaye konusunda bizi hüsrana uğratmaz. PlayStation Showcase'e Ubisoft Forward. Evet söylemiştim. Ubisoft Forward 10 Eylül'de geri dönecek ve PlayStation Showcase'e tahmini edilen tarihiyle 8 Eylül'de aramızda olacak. Onun duyurusunun 6 Eylül'de olacağını söyleyenler var. Tabii ki de bu önceden 1 Eylül ve 2 Eylül olarak da speküle edilmişti. Ama kesin olarak şu an için bir tarih duyurulmadı. Güncelleme PlayStation Showcase hala duyurulmadı. Haftaya kaymış olabilir. O onun duyurusunda ya bugün ya da akşam gelmesini planlıyorlardı ama şu an için hala bir güncelleme yok bu konuda. Büyük ihtimalle haftaya kalmış olabilir. PlayStation Showcase içerisinde yeni oyunlar hakkında bilgiler öğrenebileceğimizi düşünüyorum ve ben aynı zamanda bir tane PlayStation oyununun da PC'ye gelişinin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Belki de bu Ghost of Tsushima olabilir. Belki de bu Uncharted koleksiyonunun çıkış tarihi de ortaya çıkacak olabilir. Çünkü son birkaç showcase içerisinde PlayStation'ın yaptığı farklı PlayStation markalarının PC'ye gelişini görmüş olduk. En sonunda bunu Spider-Man'le öğrenmiş olmuştuk. Bu da böyleydi. Video böyle hoşunuza gitmişse bu şekilde videoların devam etmesini istiyorsanız like atmayı, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki kadar görüşürüz. Bay bay.